Hadi aşçı sen de oyna. Gel sen de oyna. Ben şimdi sen oyna ben birazdan geleceğim. Tamam abi. Biz de köyden gideceğiz. Nereye yuvaya mı? Teyzem bizi Almanya'ya götürecek de. Ya vurma alacağız sen. Ayşe <laughs> gevur olacak, Ayşe gevur olacak, Ayşe gevur olacak. Ayşe, Evet Ahmet. Bu ilkokul beşe giderken. Bak bakayım. Bulabileceğim. Bu aynı Ayşe. Ayşe aynı annen. Dedem gelmek üzeredir. Hadi gidelim. Dedem kavur mu aldı? Yo. Kavur ne demek? Ee, Sünnetsiz. Dedem mi? Dur kızım dur. Sonra sonra yemekten sonra. Tamam dede. Uzak dur bir nasıl sıçacak? Ne zaman yiyeceğiz abi? Acele etme pişti. Yiyelim o zaman. Öbürüz de pişsin. Keşke dedem her gün gitsin. Dede, yapmayı nasıl bildin? Kızım ben gençliğimde... ...İstanbul'da bir evde çalıştım. Nişantaşı diye bir yer. Bütün zenginler orada otururdu. Akçıya da yardım ettiğim için köfte yapmayı Akçı bana öğretti. Her gün köfte mi yerlerdi? Her gün değil kızım. Bir gün köfte, bir gün pirzola, bir gün de bif diye bir şey işte. Ben onun yerinde olsam her gün köfte yerdim. Dede sen evleneceksin mi? Evin bir oğlu vardı. Kafası biraz üşüdü Hiç konuşmazdı. 20 yaşında olan hep donuna ederdi. <laughs> sen sen evlenecek misin? Ne diyeyim ben böyle zenginliği. Sen sen evlenecek misin? Nereye? Sen evlenirsen biz nereye gideceğiz?